Evet, sosyolojinin 200 yıllık bir sorusu bulunmakta. Toplumsal düzeni bir arada tutan şey nedir? Son derece sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Aslında hepimizi de ilgilendiren temel bir soru. Sosyolojinin de 200 yıllık sorusu. 85 milyon insan var. Bu kadar insanı bir arada tutan şey, toplumu bağlayan şey nedir? Merak ediyoruz. Sosyolojide de bu konuda birçok farklı cevap var. Fakat biz 150 yıl öncesine giderek Emile Durkheim'den hareketle bu soruya bugün yanıtlar vermeye çalışacağız. Durkheim'in sosyolojik bakışına geçmeden önce ben sizlere sormak istiyorum. Yani hepimizin bir fikri var. Bugün son derece kaotik bir ortamdayız. İnanılmaz gerçeklikler, inanılmaz olaylar yaşanıyor. Gerek siyasi açıdan, gerek ekonomik açıdan. Haliyle insan merak ediyor. Arkadaş, yani bu toplumu bir arada tutan şey ne bugün? Bir bakın, yani bir sürü insanız burada. Farklı kimlikler var, farklı ideolojiler var, farklı yaşantılar var. Kimisi seküler, kimisi deseküler, kimisi muhafazakar, kimisi ulusalcı vesaire. Yani bu kadar insanı ne bir arada tutuyor bu ülkede, bu toplum içerisinde? Ya da başka toplumlar için de tabii ki düşünebilirsiniz. Ben sizlere önce bu soruyu yöneltmek istiyorum videonun başında. Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Hem bir fikir alışverişinde bulunmuş oluruz. İster sosyolojiden olun, ister sosyolojinin dışından olun. Bir vatandaş olarak sizin düşünceleriniz nedir arkadaşlar? Ben bunu merak ediyorum. Emile Durkheim'e gelecek olursak kendisi Fransız bir sosyolog. 19. ve 20. yüzyılda yaşıyor. O dönemlerde Fransa'da birçok sorun var, birçok çatışma bulunmakta ve kendisi de haliyle bir sosyolog olarak merak ediyor. Toplumu ne bir arada tutuyor, düzen nasıl sağlanıyor, İnsanların bir arada durma sebebi ne? Yani onun tabii ki çeşitli cevapları var fakat onun ilk temel metni 1893'te yayınlanan Toplumsal İş Bölümü. Orada diyor ki Durkheim, toplumu bir arada tutan şey toplumsal dayanışmadır. Bu cevap bizim toplumumuz için biraz ironik. <laughs> Yani toplumsal dayanışmadan bahsedebilir miyiz bizim için bilmiyorum ama onun bahsettiği dayanışma türü biraz farklı. Yani toplumlara uzlaşma açısından yaklaşıyor. Dayanışma derken, solidarity derken öyle bir dayanışmadan bahsediyor. İnsanlar nasıl uzlaşıyorlar da bir araya geliyorlar? Temel derdi bu Durkheim'in. Sonradan fikirleri değişiyor. Bazı fikirler de ekliyor. Onlardan da bahsedeceğiz. Fakat Durkheim'e göre toplumsal dayanışma iki türe ayrılmakta. Yani bir yanda mekanik dayanışma dediği bir dayanışma türü bulunmaktayken diğer yanda organik dayanışma türü bulunmakta. Mekanik ve organik dayanışma aynı topluma ait değil tabii ki. İki farklı toplum türüne ait dayanışma türü.
Mekanikten başlayacak olursak mekanik dayanışma kırsal, geleneksel toplumlarda görülen insanların kurallara, normlara, ahlaki değerlere son derece bağlı oldukları dayanışma türü o tür toplumlarda görülüyor. Yani bildiğiniz aslında geleneklere bağlılık. Bu dayanışma türlerinin isimleri size biraz garip gelebilir. Yani mekanik dayanışma ne demek? Organik dayanışma ne demek? Niye Durkheim yani bu kavramları seçiyor? Çünkü burada bir biyolojik analoji benzetme söz konusu. Yani oradaki mekanik aslında kırsal toplumların, geleneksel toplumların daha böyle makine gibi olduğunu ifade etmek için kullanılıyor. Durkheim benzer parçaların aynı şekilde işlemesi anlamında kullanıyor buradaki mekanik kavramını. Kırsal geleneksel yaşamda topluluk homojen bir yapıya sahiptir. Herkes birbirine benziyor. Herkes benzer işlerde, örneğin tarımla, hayvancılıkla uğraşıyor ve herkes aynı kurallara uyuyor, aynı kurallara itaat ediyor ya da uyguluyor diyebiliriz. Yani aynı parçanın benzer işlevlerini yerine getiren mekanik uzantılar gibi düşünüyor Durkheim kırsal toplulukları. Bu dayanışma türü günümüzü anlatmak için pek de uygun değil çünkü günümüz kapitalist toplumları kırsal topluluklar değil, artık çoğu kişi kent hayatında yaşamakta. Yani resmi istatistikleri bilmiyorum ama Türkiye'nin %80'inden fazlası kesin olarak kentlerde yaşamakta. Bu nedenle mekanik dayanışma türü günümüz toplumlarının nasıl bir arada düzen sağladıklarını açıklamaktan uzak son derece. Yani bunun yerine organik dayanışmaya bakmamız gerekiyor. Fakat organik dayanışmaya geçmeden önce yine de hani burada genel bir tanıtım açısından mekanik dayanışmadan biraz bahsetmekte fayda var. Kırsal toplulukları bir arada tutan şey ortak inançlar, ortak ahlak değerleri, ortak dini inanışlar olmakta. Bu inanışlar, bu ortak paylaşılan anlamlar insanların bir arada var olmasını sağlamakta. Zaten benzer işler yapıyorlar. Mekan son derece kısıtlı, yani gidebilecekleri çok fazla bir yer yok. Bu nedenle benzer işlerle uğraşan insanlar benzer anlam örüntüleri ile yaşamlarını, düzeni sürdürmekteler. Zaten çok az bir kişi var. Homojen, yani bir kentte örneğin şu an en kötü ihtimal 50 bin kişi var. Bayburt'ta yaşıyorsanız zaten büyük şehirlerde milyonlarca insan bulunmakta. Orada yani bir homojenlik, kırsal hayatta bir homojenlik söz konusu. O insanları birbirine bağlayan şey de Durkheim'e göre kolektif bilinçtir. Yani onun adlandırması bu şekilde, ortak inanış ve değerleri kolektif bilinç olarak adlandırıyor Durkheim. Durkheim'in kolektif bilinç olarak adlandırdığı ortak inanışlar, ahlaki değerler insanların dışındadır. Yani insanlar doğarlar ve o kurallar insanları belirlemeye başlar. Bizler hani yeni baştan doğduğumuzda kuralları yaratmayız değil mi? Ahlaki değerleri yeniden belirlemeyiz. Tam tersine bizler zaten verili olan bir ahlaki değerler sistemi içerisine doğarız ve onları Gerek aileyle gerek eğitim ile, tabii kırsal hayatta eğitim söz konusu değil Durkheim'in bahsettiği dönem için. Orada hani aile çoğunlukla çevre insanlara ortak değerleri aşılamayı sağlamakta. Tabii böyle bir ortamda bireysellikten bahsetmek mümkün değil. Aykırı davranamazsın. Aykırılıktan kasıt yani radikallik değil. Ben dik kafalı olacağım, her şeye karşı geleceğim değil. En ufak bir karşı çıkış yapamazsın. Yani dini inanışlar ortak, ahlaki değerler ortak. Yani sen şimdi orada çıkıp ya ben Tanrı'ya inanmıyorum diyemezsin. Kendi fikrini belirtemezsin. Yani dini inanışı da geçtim. Kendi fikrini belirtmen çok mümkün değil öyle homojen bir ortamda. Yoksa o topluluktan dışlanırsın. Toplulukların, bu tür kırsal geleneksel toplulukların katı kuralları bulunur ve bunun dışında düşünmek ya da buna aykırı davranmak çok da mümkün değildir. O yüzden kırsal topluluklar, geleneksel topluluklar farklılığın çok fazla, yani hiç neredeyse olmadığı, bireyselliğin kısıtlandığı kolektif kültürlerdir. Ha derseniz ben çok inatçıyım, doğdum öyle bir topluma, her şeyi karşıma alacağım, her şeyi reddedeceğim. Yani öyle bir şey söz konusu değil. Ağır cezalarla karşılaşmanız olası. Yani olası değil zaten, yani göreceğiniz muamele direkt ağır şekilde cezalandırılmak oluyor. O yüzden kırsal topluluklarda düzeni bir arada tutan şey insanların dışında olan bir ahlak sistemi, ortak inanış değerler sistemi, yani kolektif bilinçtir Durkheim'e göre. Peki Durkheim'in anlattığı bu mekanik dayanışma türü bizim için geçerli mi? Tam tamına geçerli değil ama geçerli olduğu bağlamlar bulunmakta. Özellikle Türkiye'de doğuya gittikçe hala kırsal hayattaki o kolektif bilincin baskın geldiğini görebilmekteyiz. Orada bir homojenliğin, orada katı kuralların daha baskın olduğunu, biraz da hani toprağa dayalı yaşam nedeniyle bunun hala sürdüğünü görebilmekteyiz. Fakat batıya geldikçe daha çok bireyselliğin ön plana çıktığını görmekteyiz. Burada şunu da tabii ki vurgulamakta fayda var. Türkiye %100 şekilde kentleşmiş, kentli hale gelmiş bir toplum değil hala. Özellikle 50 ve 60 yaşın üstündeki kuşaklar kırsaldan gelmiş olan kişiler olduğu için Türkiye'de hala geleneksellik devam etmekte. Fakat bunun mevcut kuşaklarla ve mevcut kuşakların da çocuklarıyla artık sona ereceğini, büyük ölçüde gelenekselliğin bundan 20-30 yıl sonra büyük ölçüde ortadan kalkacağını söyleyebiliriz. Çünkü geleneksellik mevcut yaşantıyla pek de uyuşmuyor. Özellikle kapitalizmin ve modern hayatın hızlı yaşantısı gelenekselliğin katı kurallarını parçalıyor. Katı olan her şey buharlaşıyor diyebiliriz Marx'ın ifadesiyle. O yüzden insanların giderek daha da bireyselleştiği, fakat bir yandan da bireyselleşmeyle birlikte daha da yalnızlaştığı bir topluma evrilmemiz bence mümkün. Tabii ki bunu önlemek için çeşitli önlemler alınabilir ama alırlar mı, alan olur mu bilmiyorum. En azından yalnızlaşmayı önleyecek Bir takım önleyici kurumlar, bir şeyler olabilir, bir takım çözümler sağlanabilir. Fakat bu yönde çözümler uygulanmazsa bundan 20 yıl sonra daha da yalnız insanların olduğu bir toplum olacağız. Hepimiz kendimizi şimdiden daha bile yalnız hissedeceğiz bundan 20-30 yıl sonra muhtemelen. Dolayısıyla şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Türkiye artık büyük ölçüde geleneksel bir toplum değil. Bu geleneksellik daha çok büyük yaş gruplarının sürdürdüğü bir durum. Gençlerin durumu zaten ortada. Gelenek adına çok bir inanç, değer benimsediklerini sanmıyorum. Kimisi bunu tabii şey olarak yorumluyor. Yani artık değerlerimiz parçalanıyor, daha saygısız bir gençlik var şeklinde yorumlayabiliyor ama hayır, bu böyle olmayacak. İnsanları bir arada tutan anlamlar olmazsa toplum parçalanır. Kimse de bunu istemez. Yani gençler de bunu istemez. O yüzden çeşitli anlamlar üretilecek, çeşitli dayanışma biçimleri gelişecek. Durkheim bunu bundan 100-150 yıl önce görmüştü ve bu dayanışma türünü de organik dayanışma olarak adlandırmıştı. Evet, Türkiye artık büyük ölçüde kentli bir toplum, kapitalist bir toplum Türkiye ve giderek de modernleşen bir Türkiye söz konusu. Buradaki modernleşme ideolojik anlamda bir modernleşme değil. Sosyolojideki modernite, modernleşme süreci biraz daha farklı bir şey anlatmakta. Kentlileşme, bireyselleşme, farklılığın ön plana çıkması, yaşamın daha hızlı hale gelmesi gibi faktörlerden bahsediyorum. Türkiye gitgide bu açıdan modern hale geliyor sosyolojik anlamda. Haliyle böyle bir ortamda da Durkheim'in mekanik dayanışma dediği şey ortadan kalkıyor ve yerini organik dayanışmaya bırakıyor. Organik dayanışma ifadesi de biraz farklı. Durkheim burada yani kapitalist modern toplumları insan vücuduna benzetiyor ya da genel olarak bedene benzetiyor diyebiliriz. Vücudumuza baktığımızda farklı organlarımız var ve her bir organın işlevi farklı. Kalp farklı bir işlevi yerine getirmekte, akciğer farklı bir işlevi yerine getirmekte ve Durkheim kapitalist modern toplumları bu insan vücuduna benzetmekte. Kapitalist modern toplumlar kırsal hayattan son derece farklı. Kırsal hayatta insanlar benzer işlerle uğraşıyorlar. Fakat kapitalizme geldiğimizde şu an şehir hayatında milyonlarca insan farklı farklı işlerle uğraşıyor. Herkesin farklı bir görevi bulunmakta. Bu nedenle organik ifadesini kullanıyor, insan vücuduna benzettiği için. Bu kadar insanlar var. Bu milyonlarca insanı her gün bir arada tutan şey nedir? Organik dayanışma. Ne demek organik dayanışma? Kent hayatında herkes birbirine bağlıdır arkadaşlar. Yani ben sosyoloğum, sen doktorsun, sen öğretmensin. Hepimiz birbirimize muhtaç durumdayız. Ben sosyolog olarak hasta olduğumda kendime nasıl bakacağım? Kendimi nasıl tedavi edeyim? O yüzden ben doktora muhtacım.
Doğduğumda sosyolog değildim haliyle, bir eğitimden geçmem gerekiyor. Aile bu konuda zaten ne kadar yeterli olacak? Artık günümüzde ebeveynler de iş hayatında, ebeveynler de tek başına eğitim vermeyeceklerine göre formal bir eğitimden geçmesi gerekiyor çocuğun. O yüzden öğretmene muhtaç. Benim evimde bir tane alet bozuldu, televizyon bozuldu, bir bulaşık makinesi bozuldu. Ben belki bir iki şeyini bilirim ama yani temel şeyini bilemem. O zaman ne yapacağım? Tamirci. Yani tabii ki tamirciye ihtiyacım olacak. İşte kent hayatında bu ihtiyaçların bu kadar büyük olması ve bu ihtiyaçların uzmanlaşmış meslekler aracılığıyla giderilmesi dolayısıyla herkes iş bölümü nedeniyle birbirine muhtaçtır. Kırsal hayatta ihtiyaçlar daha az ve zaten basit bir iş bölümü söz konusudur. Fakat kent hayatında ihtiyaçlarımız artıyor ve çok fazla mesleğe ihtiyaç duyuluyor. Benim düşüncem biraz farklı olsa da Emile Durkheim en azından Toplumsal İş Bölümü kitabında kapitalist modern toplumlarda, yani organik dayanışmada insanları bir arada tutan şeyin toplumsal iş bölümü olduğunu vurgular. Zaten kitabının isminin toplumsal iş bölümü olması bir tesadüf değil. Modern yaşam yabancıların yaşamıdır. Sokağa çıktığında bir sürü insan görürsün ve çoğunu tabii ki tanımıyoruz bu insanların. Bu kadar yabancı insanın karşılaştığı yerdir modern yaşam ve gündelik yaşam dünyası dediğim şey budur aslında. Ama bu düşüncede biraz eksiklik var. Yani kent hayatında insanları sadece bu farklılaşmış meslekler mi bir arada tutuyor? İnsanların birbirine muhtaç olması mı bir arada tutuyor? Bu yetersiz bence. Tek başına bunu neden olarak göstermek çok mümkün değil ki Durkheim de bunu sonradan fark ediyor. Gerek intihar kitabında, gerek dini hayatın ilksel biçimleri kitabında, gerek sonradan ahlak ve eğitim üzerine yazdığı metinlerde bunları daha iyi kavruyor. Neyi kavruyor? İnsanlar kent hayatında bireysel hayat sürüyorlar. Fakat bir yerden sonra bu aşırı bireyselleşme toplumun parçalanmasını getirebilir mi? Getirebilir tabii ki. Ortak anlam yoksa, ortak bir inanış, değer vesaire yoksa insanlar bir yerden sonra kaotik bir toplumsal yapıya sürüklenebilir ve nihayetinde herkesin birbirine düşman olduğu, herkesin birbirine savaş açtığı bir toplum ortaya çıkabilir. Aslında günümüzde biraz da yaşadığımız şey bu. Herkes birbirine düşman. O yüzden videonun başında bir sosyolog olarak sordum. Bugün bizi bir arada tutan şey ne? Her gün kavga ediyoruz, her gün bir şeylere sinirleniyoruz, her gün bir şeylerden şikayet ediyoruz. Bizi bir arada tutan şey ne bugün? Toplum denen bir şeyden ne kadar bahsedebiliriz? Gerçekten bir toplum olarak bugün nasıl var oluyoruz? Nasıl bir aradayız? Durkheim'in intihardan bahsetmesi çok da tesadüf değil. Bir yerden sonra insanlar yaşama bir anlam atfedemezlerse ne yapacaklar ki? Bugün o yüzden kimi insan yogaya, kimi insan komplo teorilerine, kimi insan sizler gibi insanlar da sosyolojiye sarılıyorlar, bilime sarılıyorlar. Çünkü olan biteni anlamaya çalışıyoruz. İnsanları yaşama bağlayan şey ortak anlamlardır. Bu anlamlar ortadan kalkarsa bu yok oluş anlamına gelecektir. O yüzden eğitim önemli, ortak değerler, ortak inanışlar önemli.
Durkheim boşuna sonradan eğitim üzerine yazmadı veya Durkheim sonradan boşuna dini hayatın ilksel biçimlerini yazmadı. Çünkü din kurumunun insanları bir arada tuttuğunu ve ortak bir inanış sağlayacağını bilmekteydi. Tabii ki modern hayatta dini inanışın yerini bilim de alabilir. Yani bu da mümkün ki böyle oluyor. Batı ülkelerinde insanlar bilimle yaşama bağlanıyor artık. Bilimin kendisi de ortak bir değer sistemi olabilir. Ben örneğin burada sosyoloji anlatıyorum. Sizler sosyolojiyi, yani bir sosyal bilim dalını dinleyerek yaşamı anlamlandırmaya çalışıyorsunuz. O yüzden aşırı bireyselleşme bir yerden sonra bireyselliğin yok oluşudur. Bireyin kendinin ortadan kalkışı anlamına gelmektedir. Eğitim önemli, bilim önemli, ortak değerler önemli. Evet, Durkheim Toplumsal İş Bölümü kitabında organik dayanışmadan bahsetmişti ve modern hayatta insanları bir arada tutan şeyin farklılaşmış toplumsal ve uzmanlaşmış bir toplumsal iş bölümü olduğunu söylemişti. Fakat sonradan bunun yetersiz olduğunu fark ederek diğer çalışmalarını gerçekleştirdi. Bunu da unutmamak gerekiyor. Evet, bugün genel olarak Durkheim'in toplumsal dayanışmasını anlatmaya çalıştım. Genel hatlarıyla Toplumsal İş Bölümü kitabı ve Durkheim'in toplumsal dayanışma hakkındaki düşünceleri bu şekilde. Bu soruları kendi toplumumuz üzerinden bence düşünebiliriz. Bugün İnsanlar nasıl bir ortak anlam geliştirebilir? Bunda sosyolojinin rolü nedir? Belki bizler bunun üzerine düşünebiliriz. Eğer aramızda izleyen sosyologlar ve sosyolog adayları varsa bence bunun üstüne muhakkak düşünün. Ben yıllardır bu alanda içerik üreticiliği yapıyorum ve şunu kesinlikle görüyorum. İnsanlar farklı anlamlara ihtiyaç duyuyorlar. Ben insanların komplo teorilerine, şarlatanlıklara yönelmesindense sosyolojiye, bilime yönelmeleri taraftarıyım. Bugün sosyoloji ülkemize, toplumumuza, hatta bireysel yaşamlarımıza ne olduğunu anlatabilecek potansiyelde bir bilim dalı. Şahane bir bilim dalı. Sosyolojiyle ilgilenenler gerçekten şanslı insanlar. Sosyoloji insanların hayatına mükemmel dokunuyor bence. Tabii ki sosyoloji insanlara <laughs> mutluluk vermiyor, böyle bir şey söz konusu değil ama zaten toksik pozitiflikten de gına geldi. Yani bu toksik pozitiflik insanların dayanışmasını sağlamıyor. Sosyoloji bizim haklarımız konusunda, yurttaşlık bilinci konusunda bizlere bilinç kazandırıyor diyebiliriz ve bu temelde insanların bir araya gelmesi mümkün. Yani sosyolog adayları olarak da bu konular üstüne daha derinlemesine düşünmenizi ben öneririm bir doktora öğrencisi olarak ve sosyolog olarak. Bilinç önemli, insanların dünyayı nasıl anlamlandırdığı önemli. Bunlar üzerine çalışırsak bence en azından ileride daha bilinçli bir topluma evrilebiliriz diye ben düşünmekteyim. Bu sözlerle de videoyu tamamlayalım. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan sadece hani bir saniye beğeni tuşuna basın. Sosyolojinin olabildiğince geniş kitleye ulaşması önemli. Abone değilseniz abone olarak ve zili açarak, yine keza abone olanlar da zili açarak sonraki içeriklerimden haberdar olabilirler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve kesinlikle sosyolojiyle kalın. Hoşça kalın.